Herkese merhaba, ben Ali Bİlal Akman. Arkadaşlar, bugünkü konumuz ozon jeneratörleri. Ozon jeneratörü nedir? Ozon jeneratörü bulunduğumuz ortamdaki solunabilir havayı ozon gazına çeviren bir teknolojidir. Bu makine ne işe yarar? Bu makine bakteri kaynaklı kokuları yok etmek için çoğunlukta kullanılıyor. Nerede? Otodetaycılar çok fazla kullanır bunu. Büyük otellerin tamamında çok fazla kullanılır. İşte bir su baskını vesaire olduktan sonra temizlenmiş alanlardaki sudan, küften kaynaklı kokuyu gidermek için çok fazla kullanılır. Peki bunun dışında hangi alanlarda kullanılır derseniz, bu makineyi çok tabii bir şekilde her türlü canlıyı yok etmek için kullanabilirsiniz. Bunu böceklerin yok etmek için, böyle bir böcek baskını olmuş, işte çok fazla ilaçlarla vesaireyle uğraşmak istemeyen insanlar genelde bu makineyi 25 metrekare alanda bir 15-20 dakika kullandıktan sonra 1 saat süreyle alanı kapalı tutarlar. Sonrasında açıp normal havalandırdıktan sonra kullanımlarına devam ederler. O esnada bu gazın ulaştığı her yerde yaşayan tüm bakterilerin tamamı yok olur. Yani böceklerin kendileri, böceklerin yumurtaları ve böceklerin beslendiği işte daha küçük mikroorganizmalar bile yok olmuş olur. Dolayısıyla konuyu kökünden çözmüş olursunuz. Bu makineyle ilgili herhangi bir şekilde demoya ihtiyaç duyarsanız lütfen bize ulaşın. Hoşça kalın.